Ali Haydar Hocam hasta muayene ediyor.
Merhaba. Hastamız görüldüğü gibi boğazındaki şişliklerle bize geldi. Göster öyle de. Biz tedavisini düzenleyeceğiz. Elimizden geldiği kadarıyla. Yalnız biraz haliyle şartlarımız zor olduğu için çok bir şey de yapamıyoruz. Kendisini hastaneye çağıracağız ve tedavisine orada başlayacağız inşallah.
Hocam, taramayla ilgili görüşlerinizi alayım.
Efendim?
Taramayla ilgili.
Ha, tarama güzel oldu çünkü buraya burada ulaşım çok zor. Hastaneye yetişemeyen insanlar var, gelemeyen insanlar var. O yüzden biz onların ayağına gelmiş olduk. İnşallah burada verimli bir şekilde ulaşamayan hastalara biz ulaşabilirsek ne mutlu bize. Hem sadece Nyala'nın merkezine değil, köylerine de Türkiye'nin ismini duyurmuş olacağız inşallah.
Teşekkür.